<laughs> Ya o Nurgül Eşe... Yayında mıyız?
Efendim günaydın, mutlu sabahlar, günaydın.
Günaydın prensesim. Nasılsın bugün?
Vallahi bomba gibiyim. Amerika'dan vitamin haplarım geldi, süper.
Aa iyi. Biz de hafta sonu Reyhan'la Paris'teydik.
Aa!
Evet, indirim varmış, alışverişler yaptık. Çok güzel geçti yani hafta sonu.
Bu üzerindekini oradan mı aldın? Çok şık.
Evet, senin üzerindeki de çok güzel ama.
Benimkini eşim Japonya'dan getirdi.
Aa.
Hafta sonu ne yaptın?
Hafta sonu Cahide'ye gittim. Ondan sonra oradan Reyne'ye geçtim. Oradan sonra Safir'e geçtim. Yani birçok mekan dolaştım. Hatta Osman'ı gördüm. Osman Yağmurdereli'yi gördüm. Sana çok selam söylediler.
Aa, aleykümselam.
Senin için dizi düşünüyorlarmış prensesim.
Ay çok sevindim.
<laughs>
Bu arada bugün Anjabar açılıyor. Sevgili dostumuz Irmak açıyor. Ona da gideriz beraber.
Aa, tebrik ediyoruz. Mutlaka gideriz. Bu arada dün Gülben'le konuştum.
Arkadaşlar siz o arkada konuşursanız biz yani burada pek birbirimizi duyamıyoruz lütfen.
Atlas Bebek için fidan kampanyası düzenliyormuş.
Evet, Tema Vakfı'dan.
2 fidan için 50 milyon istiyor. Oha dedim Gülben yani.
Aa.
Abartmış yani biraz durumu. <laughs>
Evet, oradan uyarılıyorlar. Koca Kafalara geçecekmişiz.
Evet.
Efendim siz Koca Kafaları izlerken biz konuklarımızı alalım.
Evet.
Reklam arası. <laughs> Yok ya, bu böyle olmaz ya.
<laughs> Yok abi, biz yapamıyoruz bu işi ya.
<laughs> Kimse yapamaz zaten.
Olmuyor yani ya. Tabii canım.
Mesela bir de şey var, şu farklı kanalda aynı dekorlu, bir de onu mu denesek acaba?
Ha, yapayım mı onu da?
Yap bakayım bir.
Tamam. Sayın Tamer Karadağlı Bey, Hayatım Sana Feda adlı dizisinde çok ilginç bir üslup...
Mıy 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 mıy.
<laughs>
<laughs> Bu hiç olmaz be. <laughs> Zaten listelerde ortada.
Evet, liste reytingler de ortada.
Ayıptır söylemesi, evet. <laughs> 30, 40, 50, 60, 90.
Biz 30 şehir falan alıyoruz günlük. <laughs> Dobra Dobra'nın taklitlerinden sakının.
Kıskananlar çatlasın.
<laughs> Düt.
Dit.
<laughs>